Oo, ne haber? Aa, yine aynı oyun. <laughs> Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soman Smash oynayacağız. Neyse, çok uzatmadan başlayalım hemen. Gezegen şu tarafta. Ee, hemen şu, şu şeyleri yapalım, şu gezegenin. Gezegenin içinden geçme işi. İlk önce gezegenimize delik açmayalım. Gezegenimize üstüne biraz yararım. Ne kadar büyüklük. Bir bakalım. Aç. Hadi. Düş. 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 Düştü. Attım bomba, attım bomba, attım, attım, attım. Tamam. Patladı. Bayağı güzel. Ama biraz daha bomba atsak iyi olabilir aslında. Biraz, biraz daha. Tamam, şimdi işte biraz çekirdeği, çekirdeğin içine girmemize gerek yok. Hemen fırlat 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 fırlat. Hemen fırlat, hemen fırlat, hemen fırlat, hemen. Ben patlatmayacağım, kendileri patlayacak. Öyle öğrettim ben. Değil mi lan? Patlayacağınız. Patlayın. Bakayım patlayacak. Patlamıyorlar. Yok. Hiçbir şey olmuyor oğlum bunlara. Ee, ben bunlara eğitmemiş miydim bu patlama işini? Çok sağdan, biraz da sağdan. Siz daha öğrenmediniz. Yani öğreteyim istiyorsunuz. Ben biraz daha atayım da görüyorum benim sizi. Yetmez mi artık? Patlamadığına ne mutlu oldum biliyor musun? Oh, hiçbiri ilk attığım o kadar patlamadı ya. Ya şu anda bir patlasa zaten dünyanın içinden iki milyar kişi mi kalmış? Oho, ne yaptık lan? Türkiye. Türkiye'nin içinde açmışız be. Türkiye yok. Ya şu an zarar görmüyorsunuz. Ne güzel eğleniyorsunuz değil mi işte? Ben size zarar vermeye çalışan bir insan değilim. <laughs> Bir fikrim var. Ama kimse bilmiyor bu ne yapacağım fikri. Hadi atalım. Öf. Ben atayım en iyisi. Sonra siz izlersiniz. Maksimum atma sınırlarına ulaştık şimdi. İçine tam bir plasma yollayacağım. Plasma çok hızlı olmayacak ama neyse. Ya plasma yollamayayım. Bakayım. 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 Buldum.
Dünyayı yok edecek o füze. O an dünyanın derinliklerine gidiyordu. Ve bir anda dünyanın en iç kısmına bam diye çarptı. Patlatmak ve evet, sadece o bomba, o kadar bombayla şöyle bir şey oldu yani. Ee, içerisi güzel mi? Rahat mı? Ee, değilsiniz galiba size. Size ben bir içeriye bir roket göndereyim. Ya roket nerede olabilir? Tam hatırlamıyorum da. Oy oy. Patlat. Aferin, patlat. Abi bir içeriye gidip bakmam lazım. O roket. Koş. Dur. Niye yavaşız biz? Abi <gasps> butonum bozuldu. Yok, çalışıyor. Ay, ay, ay. Ya nasıl vuramam ben onu? Oğlum. Oğlum sen. Hayır. Ya işte. Çok yakındı. Dünyayı deliyor. Ya. Bomba lan. Uç nereye gitti hemen? O işte ha. Uç mu? Ne diyorsun oğlum? Ha? Ha, hadi bakayım, delik açıyoruz ben. Açtık mı? Bayağı iyi gitti lan. Baksana. Ba lan. O zaman bir de sen de açak hadi, sana biraz daha kolay geliyor. Abi sen de çok zor açılıyor ya. Bakalım. Çok zor, çok zor. Aç, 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 hadi aç. Wow, videonun içinden geçtin. Al sana iki hayrına destek. Çok az bir destek verdim. Şu dünyayı onun yaptığı yer sayesinde artık içine alsam patlayacaktır mı? Patlayacak galiba, patlamasın da. Patlıyor. Patladı. Çekirdeğindir.
Oğlum dünya. Dünyada sıfır milyon insan var. Acaba dünyaya ne yaparsak dünya böyle tam paramparçık yapar. Görmedim sanma. Attım. Bir tane de mavi atayım. Hiç bu kadar mı? Allah Allah. Yani şimdi siz bana sorularda koyarsanız <gasps> patladım. Hayır. Hayır. He, nasıl geçti ama? Ya yok, şu an gezegenimiz tam. Türkiye'yi bulmam lazım. Türk iş, Türk iş, Türk iş. Türk iş sen buradasın. Türkiye burada. Türkiye. Türkiye şurada mı? Türkiye dünyanın hepsini kapsayan bir ülke değil. Türkiye. Türkiye sen, Türkiye sen yok. Türkiye'de şu an akşam. Üf, Türkiye şu. Şuradaki büyük ülke mi? Sanki gibi ha bak. Bakan bir. Şurada büyük bir ülke gibi de yok ya onun. O olamaz ya. O mu? Ciddi mi lan? Neyse. Abi nerede bu? Türkiye. Türkü söylerim sana ülkem. Hadi hadi. Bu Türkiye yok oyunda, Türkiye diye bir o, o ne lan? Sen sen nereye gidiyorsun lan? Oğlum çok hızlı duruyorsun. Peşine bir tane iki tane alayım. Sen bir sakın buraya vurma. Nereye gidiyor? Dünyaya vurdun da seni bombalarım. Da şimdi o, oğlum. Uy, dünyaya sıfır zararla sıfır etkiyle yok ettim. Bir şunu bitirebilir miyiz hanımefendi? Şöyle yar. Aman içine yardık mı? Yardık. Sade neyse. Şımarmayalım daha fazla. Nerede? Neredesin? Neredesin? Bir şey diyeceğim. Hmm. Yok ya, bunu atalım yeter.
Şunların arasından geçip. Hadi. Hadi ya. Hadi. Niye kaçıyor? Abi. Kaçma. Sen ee, ne? Evet tamam. Hemen seni şöyle içeriye atalım. Heh şöyle işte. Attık içeri. Hı, aldık. Bir. Nasıl? Sen ışınlandın mı? Nasıl ışınlandın? Ben? Sade küfte. Oğlum uçurtmayın beni. Ne yapacaksın? Uuu. Dünyanın içinden geçtik. Neyse hızlı alalım. Dünyanın içinden geçtik ve... Ah. Şimdi ne yapacağız? Trimax'ı. Siz bilir misiniz bilmem ama e, eskiden dünyayı şöyle içine fırlattın. Şuradan fırlattın. İki saniye yere mi geliyor? Hiçbir yere değil. Hiç oynuyor. Hiç. Çok yakın yaptım. Çok yakın yaptım. Şu hizaya attım. Şu hizaya attım. Olmazsa diye şöyle hizalara dağıtayım. İlla'yı çarpacaksın oğlum sen. Buradan kurtuluşun yok senin. Girdi. İlerliyor. Bir sürü delikten çıktı. Nasıl? Nasıl sen? Neredesin? Ya ne diyeceğim? Şuradan bir yerden atıyor. Bakalım. Eşit mi gidiyor? Benim bıraktığım nerede? Hay. Zing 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 zing. Bir kesin vurur bu sefer. Nasıl vurduk ya? Siz siz eğim, eğimsizsiniz siz ya. Ya siz o kadar eğimsiz birisiniz ki. O kadar eğim. Sanki, sanki bu oyunda biraz reklam fazla mı çıkıyor? Neyse bir şey demiyorum. X'e bombiç.
Ot. Ot sen. Sen bir milyar şuraya. Ot. Baksana. Fırlat fırlat. Oy oy oy. C dört bomba alıyoruz. Şu on tane var. Nadirmiş. Bayağı nadir. Bir de P S ya ikisi de aynı, bu daha güçlü. Ama sen daha değerlisin. <laughs> Yukarıya. Oğlum. Sen ne? Sen o kadar güçlü bir şey değildin ya. Abisi. Yardık ki. İsabet eğimi. İğrenç bir eğimim var benim. Abisi. Abisi. Bir de abisi. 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 Abisi, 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 abisi. İsabet. Aa! İsabet, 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 isabet. Dur, dur. Freeze attım dondu. Güneşi. Güneş. Seni sevmiyorum. Güneş. Parlat. Güneş. Güneş yok. Gezegen. Ya ne? İlk defa nasıl sıfır ya? Yani burada şey var. <laughs> İlginç. Sıfır tamam. Ne yapıyor? U F O'yla dünyayı mı? U F O'yu güneşe mi yolluyoruz? Öyle bir mantıksız. Öyle bir mantık var mıdır ki? U F O. Ş ş yolladım yayınca. U F O. Dünyayı U F O'yla mı yok edeceğiz? Ne istiyorsun? Yok ederim ben. Ben nasıl yok etmem dünyayı? Yok, içinden geçerim ben. Ben dünyanın içinden geçerim ama. Bizim siz kendi türünüzle kavga etmeyin. O bir atak montan sat, atak montan sat. Hmm. Sonra U F O dön, U F O dön, U F O dön, U F O dön. Şimdi fark edin hangisi şey. Uy. Oğlum. Sen çok oğlum. U F O'lar dünyayı basıyor. Hmm. Neyse hadi hadi. Hadi. Hadi dünyanın her tarafına hadi. U F O, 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 U F O. Bir de gerçek U F O oradan. Bam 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 bam. U F O, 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 U F O. Ne yapıyorsunuz? U F O fırlatıcılara bak.
Dünyayı yerle bir ettik be. Dünyada yaşayan insan şurada. Şu, o da gitti. Yok. O da gitti. Yok, nasıl, burada değil mi? Abi sen. Bay bay. Bam. Hadi. Gitti. Aferin. Dünyanın şu an tüm insanlığı yok ettik. Hemen fırlatıyoruz, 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 fırlat, fırlatıyoruz işte, fırlatıyoruz. Fırlat, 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 fırlat. Sakin öncelikle arkadaşlar. Dünyada şunlara saldırıyor. Bunlar dünyanın içine geçmiş bulunmaktayız. Ya seni nasıl açacağım ben? Gelenek, özel. Ne bileyim abi. Neyse, videomuz on altı dakika olmuş arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorumlara hangi oyunu oynayacağımı yazmayı unutmayın. Videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Siz like attıkça daha çok video atıyorum. İyi seyirler. Görüşürüz. Ama bir şey demek istiyorum. Biz böyle... Aa, bir dakika. Tam kapatacakken bir şey geldi ya. Oo! Arkada büyük kapışma dönerken bana siyah şey zaten vardı. Senden siyah bulut. Vay be, siyah şey geldi. Ne güzel bir siyah şey. Neyse. Rengarenk şey de falan falan filan. Film film. Bilmiyorum ne geldi daha fazla. Neyse. Bir şey diyeceğim. Biz bu oyunun içinden geçip oyunu yok etmemiz va- var mı? Neyse. İyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olun. Unutmayın. Bay bay.